Merhaba arkadaşlar. Ee, <coughs> ben hastayım, kusura bakmayın. Ee, sesim kötü gelebilir. Ee, gördüğünüz gibi benim bu tipsiz kuşum fıstık. Bakın bir bakın bakın bakın, çok tatlı, çok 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 çok. Tipe bak, tipe bak. Evet arkadaşlar, hasta olduğum için çok özür dilerim. Kendime iyi bakamadım. Niye fazla video gelmiyor? Ee, yazında belki video gelmeyebilir yani. Bana bağlı bir şey değil o. Ee, size bağlı bir şey. Videolarım çok izlenmeye başlarsa yorum yorum atarsanız ilk önce soru cevap videosu yapacağım. Belki full slime videosu da yapabilirim belki diyorum işte. Ama belki soru cevap videosunu kesin yapacağım. Ama lütfen ee, bence bu, e, benim ben hasta olduğum için e, abone de olabilirsiniz. Bildirimleri de açabilirsiniz. Bu arada şurada <laughs> fıstığı açmış, atmıştım. Gördünüz mü? Tam şuraya. Gördünüz tam. Bakın şu an arkadaşlar hiç girmiyor. Niçin girmiyor? Ee, böyle istediği gibi gezmek için zaten. Pişt. Gördünüz mü? O işte gitti. Ee, Fıstık gel kuşum. Gel. Gel kızım. Arkadaşlar durun, hemen getiriyorum. Evet arkadaşlar, az önceden beridir uğraşıyorum ya. Oy. Gerçekten hastalığımdan dolayı hiç iyi değilim. Neyse arkadaşlar, soru cevap videosu yapacağım kesin. Ee, ama müsait olduğum zaman hmm, unutmadan abone olup yorum yazmayı unutmayın. Ee, bana ulaşabilirsiniz. Ee, bu arada videomu izleyen kişilerden biri de e, Azranu Sarıbaş diye biri. Bir kişi. Onu tebrik ediyorum. Bizim sınıfta o. Ha, okulda diyorum. Evet arkadaşlar. Ee, iyi günler diliyorum. Hmm, yorum yazmanızı da istiyorum. Fıstık sizin için gidecek dedi, girecek tam şuraya bakın. Ama giymedi bu tipsiz kuş. Öyle aşkım gel. Neyse arkadaşlar, ben videoyu bitiriyorum. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.